İlk olarak arkadaşlar buraya TikTok kullanıcı adınızı girmeniz gerekiyor. Burada örnek görsel mevcut. Gördüğünüz gibi şuradaki kullanıcı adınızı girmelisiniz arkadaşlar. Ve kullanıcı adınızın başında et sembolü olmamalıdır. Yani saf bir şekilde buraya kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Kullanıcı adınızı girdikten sonra bağlan butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan önce şunu da söyleyeyim. Eğer yapamadığınız bir şey olursa burada videoda anlatımda mevcut. Şu anki videoyu buradan da izleyebilirsiniz. Evet, bağlan butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından gördüğünüz gibi bizi bir sayfaya aktarıyor. Profil bilgileri alınıyor. Profil bilgileri başarıyla alındı. İşlem yapılıyor. Evet, şu anda arkadaşlar sistem bizim hesabımıza bağlandı ve şu anda takipçi gönderimini yapacağız. Buradan kaç adet takipçi gönderimi yapmak istediğinizi seçiyorsunuz. Ancak şunu söylemeliyim. Gönderim süresi seçtiğiniz takipçi miktarına göre değişiklik gösterebilir. Mesela bin takipçi istediğiniz yarım saatte gelir. beş bin takipçi istediğiniz iki saatte gelebilir. on bin takipçi istediğiniz dört saatte gelebilir. Yani takipçi sayısı arttıkça gelme süresi de o kadar çok uzayacaktır. O yüzden eğer vaktiniz yoksa ve sabırsızsanız bin takipçiyi seçin. Ben beklerim diyorsanız da arkadaşlar beş bin veya on bin takipçiyi seçebilirsiniz. Şunu da söylemeliyim. Takipçiler birden gelmiyor. Yani siz mesela beş bin takipçi gönderdiniz diyelim. Bu yavaş yavaş geliyor. Mesela dakikada beş kişi sizi takip ediyor. beş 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 böyle yavaş yavaş geliyor. dört saatin sonunda beş bin adet takipçiye tamamlanıyor ve gönderilen takipçiler kesinlikle gerçek hesaplardır. Bot falan değildir. Yani gerçek hesap olduğundan dolayı atıyorum beş bin takipçi gönderdiniz. yüz iki yüz düşüş olabilir. Yani gerçek kullanıcı olduğundan dolayı eğer içeriğinizi beğenmezseniz sizi takipten çıkabilir. Ancak yüzde doksan beşi takipten çıkmıyor. Bunu da söyleyeyim çünkü ben denedim. Evet, ben vaktim var arkadaşlar. Zaten video çekiyorum. O yüzden en yüksek adet olan on bin adet takipçiyi göndereceğim. on bin adet takipçiyi seçtim ve takipçi miktarını seçtikten sonra gönderimi başlat butonuna tıklıyoruz. Evet, şu TikTok hesabına on bin adet takipçi göndermek üzeresiniz. Eğer emin değilseniz, takipçi sayısını değiştirmek istiyorsanız buraya tıklarsanız işlem başlamadan tekrar değiştirebilirsiniz. Ancak ben değiştirmeyeceğim. O yüzden gönderimi başlat tıkladıktan sonra tekrardan gönderimi başlat butonuna tıklıyoruz. Evet, bu kısımda arkadaşlar bir konsol açıldı. Şu anda sistem bizim hesabımıza e, takipçi miktarını yönlendirecek arkadaşlar. Kullanıcı adı sisteme tanımlanıyor. Gördüğünüz gibi başarıyla tanımlandı. Takipçi veri tabanı ile bağlantı kuruluyor şu an arkadaşlar. Bağlantı kuruldu. Takipçi hesabı yani on bin adet e, sizi takip edecek hesap sizin kullanıcı adınıza yönlendiriliyor arkadaşlar. Ön bellek ve çerezler temizleniyor. Ön bellek ve çerezlerin temizlenmesi önemli. Çünkü eğer e, ön bellek ve çerezler temizlenmezse TikTok takipçilerin gelmesini engelleyebilir. O yüzden bu önemliydi. Evet, bizi böyle bir adım aktarıyor arkadaşlar. yirmi dört saat içerisinde herhangi bir doğrulama yapmadıysanız bir doğrulama yapmanız gerekiyor ve bu hileyi yirmi dört saatte bir kere kullanabilirsiniz. Yani her gün bir adet doğrulama yaparak her gün on bin adet takipçi gönderebilirsiniz arkadaşlar. Seçmiş olduğunuz takipçi miktarı TikTok hesabınıza yönlendirilmiştir. Doğrulama adımının tamamlamasının ardından takipçi gönderimi başlayacaktır. Tüm takipçilerin gelmesi altı saati bulabilir. on bin adet seçtiyseniz arkadaşlar altı saati bulabilir. beş bin adet seçtiyseniz üç saati bulabilir. bin adet takipçi seçtiyseniz de yarım saat, bir saat sürebilir gelmesi. Bunu da size söyleyeyim. Evet, bu ekran geldikten sonra arkadaşlar doğrulamayı başlat butonuna tıklıyoruz. Bir adet doğrulama adımını tamamlamamız gerekiyor. Burada zaten doğrulama talimatları yazıyor arkadaşlar. Doğrulama adımını tamamladıktan sonra tamamladım butonuna tıklayacağız. Şimdi burada beni dikkatli bir şekilde dinlemeniz gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız bu doğrulama adımını yanlış yapıyorlar. Ondan sonra takipçi gelmiyor, yorum yazıyorlar takipçi neden gelmedi diye. Doğrulama adımını eksiksiz bir şekilde tamamlamanız gerekiyor. Mesela sitede bir dakika boyunca gezinin dedi. elli dokuz saniye bile gezinseniz kabul etmez arkadaşlar. bir dakikayı geçmeniz gerekiyor. Mesela reklam sayfasında otuz saniye gezinin dedi. yirmi dokuz saniye bile gezinseniz kabul olmaz arkadaşlar. Sistem yazılım olduğundan dolayı otuz saniye ve üzerine algılıyor. Bunu da size söyleyeyim, sonra neden takipçilerim gelmedi demeyin. Beni dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Çünkü bu adımda bazı arkadaşlarımız şaşırıyorlar. İlk olarak başlat butonuna tıklıyoruz. Ardından açılan Google aramasında çıkan ilk sıradaki siteye giriyoruz. Siteye kayıt olmamız gerekiyor arkadaşlar. Aramıza katıl veya kayıt ol butonuna tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Ben kayıt ol butonuna tıklıyorum şu şekilde. Burada bir kullanıcı adı girmeniz gerekiyor. Rastgele bir kullanıcı adı girebilirsiniz. Ancak random atmayın. Mesela Bu kullanıcı adı yanlış bir kullanıcı adıdır ama anlamsız bir şeyler yazabilirsiniz. Yani buraya bir gerçek bir şey yazın, yani random yazmayın. Ben bu şekilde bir kullanıcı adı girdim. Siz de dilediğiniz şekilde random atmadan kullanıcı adı yazabilirsiniz. E-posta adresi kısmı var. E-posta adresini sallayabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle doğrulama falan yok. O yüzden istediğiniz gibi sallayabilirsiniz. Ya da gerçek bir e-posta da girebilirsiniz. Fark etmez. Burada cinsiyet seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben erkeği seçiyorum. Ardından bir şifre oluşturuyorsunuz. Ben robot değilimi işaretleyip okudum. Aramıza katıl diyorsunuz ve başarılı bir şekilde kayıt olduk. Sonraki diyoruz. Bitti diyoruz. Gördüğünüz gibi kayıt olduk arkadaşlar. Mike Twain adlı bir hesap oluşturdum ben. Şimdi arkadaşlar siteye kayıt olduktan sonra sitede bir dakika boyunca gezinmeniz gerekiyor. Bu bir sosyal medya sitesidir. Buradan gezinmek için şu logoya tıklayıp ana sayfaya gidebilirsiniz. Sonra tekrar profilinize gidebilirsiniz. Bir dakika boyunca bu şekilde vakit geçiriyorsunuz. Eğer bir dakika boyunca tek bir ekranda bağlı kalırsanız, atıyorum sadece bu ekranda durursanız sistem bunu kabul etmez. Yani sürekli hareket etmeniz gerekiyor sitede. Ee, ana sayfaya gidin, profilinize gidin. Ardından şöyle bir ok işareti var gördüğünüz gibi. Bu trend sorular var burada. Atıyorum etiketler var arkadaşlar. Bunları inceleyebilirsiniz dilediğiniz şekilde. Birisi Instagram takipçi yazmış, biri reklam yazmış. Galiba reklama tıklamayı bilmiyorlar. Birisi kullanıcı adını yazmış. Veya gelip profilinize şu şekilde bir soru yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu şekilde bir soru sordum ben. Anonim bir şekilde sordum. Bunu beğenebilirsiniz. Başkalarının şeyini beğenebilirsiniz. Veya fotoğraf anketi yapabilirsiniz. İki şeyi karşılaştırıp sorabilirsiniz hangisi diye. Bu şekilde vakit geçirebilirsiniz. Zaten bir dakika çok bir vakit değil. Ben büyük ihtimal bir dakika geçirdim ancak e, şimdi garanti olsun diye, çünkü süre tutmadım. Bir otuz kırk saniye daha bekleyeceğim ve videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, otuz kırk saniye daha gezindim ve geldim. Şimdi ise herhangi bir reklama tıklamamız gerekiyor. Arkadaşlar bakın, çoğu kişi bu adımı karıştırıyor. Reklamlar sağ üst kısımda i ikonu ve çarpı işareti olan kutucuklardır. Bakın bu bir reklam, bu bir reklam. Sitenin çeşitli yerlerinde reklamlar mevcut. Benim tıkladığım reklama tıklamak zorunda değilsiniz. Herhangi bir reklama tıklamanız yeterlidir. Ana sayfada reklam çıkmıyorsa profilinize gidin. Profilinizde vardır. Profilinizde çıkmıyorsa ana sayfaya gidin. İlla ki bir yerde reklam çıkacaktır. Dediğim gibi sağ üst kısımda i ikonu ve çarpı işareti olan kutucuklar reklamdır. Ben mesela bakın rastgele bir reklama tıklayacağım. Buradaki reklama tıklıyorum. Evet arkadaşlar, reklama tıkladıktan sonra reklam sayfasında da otuz saniye boyunca az önce sitede gezindiğimiz gibi gezinmeniz gerekiyor. Bu şekilde aşağı yukarı kaydırabilirsiniz. Bu şekilde butonlara tıklıyoruz. Sitede aktif bir şekilde geziniyoruz. Dediğim gibi aynı ekranda kalırsanız sistem bunu kabul etmez. Sizi bot olarak algılar ve takipçi gönderimi işleminiz iptal edilir. Bu yüzden sürekli olarak bu şekilde otuz saniye boyunca bu şekilde dolaşmanız gerekiyor. Ben otuz saniye gezindikten sonra videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, otuz saniye boyunca gezindim ve geldim. Siz de otuz saniye gezindiyseniz arkadaşlar reklam sayfasını kapatarak TikTok takipçi hilesi panelimize geri dönüyorsunuz. Geri döndükten sonra arkadaşlar adımı başarılı bir şekilde tamamladığımız için tamamladım butonuna tıklayabilirsiniz. Burada da yazıyor zaten, eğer adımları başarılı bir şekilde tamamladıysanız altı saat içerisinde istemiş olduğunuz takipçi miktarı hesabınıza gelecektir. Eğer adımlarda bir hata yaptığınızı düşünüyorsanız geri dön butonuna tıklayarak adımları tekrar uygulayabilirsiniz. Ama biz eksiksiz bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Siz de benim gibi yaptıysanız eksiksiz bir şekilde tamamlamışsınızdır. Bu yüzden tamamladım butonuna tıklayabiliriz. Evet arkadaşlar, altı saat içerisinde istemiş olduğumuz takipçi miktarı hesabımıza gelecek. Aynı zamanda TikTok takipçilerinizin gelmesini beklerken Instagram takipçi hilesini de deneyebilirsiniz. Arkadaşlar altı saat beklerken bu butona tıklayarak bir de Instagram hesabınızda takipçi hilesi yapabilirsiniz. Aynı işlemleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraya da Instagram kullanıcı adınızı giriyorsunuz, bağlan diyorsunuz vesaire. Takipçi miktarını seçiyorsunuz, on bin, beş bin veya bin adet. Burada da video anlatımı mevcut zaten. Bu hileyi de yapabilirsiniz dilerseniz. Evet, hilemiz bu.